Enver Paşa'nın kişiliğini, Mustafa Kemal'in kişiliğini ve birbirlerine bakışlarını, aralarında fevkalade bir çekememezlik vardı, bir haset kıskançlık vardı. Bunların hepsini, bunlarla ilgili çeşitli detay bilgileri, anekdotları falan ortaya koyduğumuz vakit, Mısıroğlu rahmetli üstadın kitabındaki anlatımın doğru olma ihtimali bana göre daha yüksektir. Çünkü bir, o anekdotta anlatıldığı şekilde Mustafa Kemal'de çok ciddi kişiliğinin en belirgin birkaç özelliğinden biri olarak bir hırs var mıydı? Kesinlikle evet. Çünkü bunun hakkında bize evet dedirten birbirinden tamamen alakasız, bağımsız, mübalağa etmiyorum, onlarca ayrı kaynak vardır. Yani onu seven de sevmeyen de pek çok insan kişiliğinin en önemli göstergelerinden biri fevkalade akıl almaz eşine çok az rastlanır bir hırs sahibi olmalıydı ana metin olarak bu mealde. Bize kendi yorumlarını, görüşlerini, bununla alakalı anekdotlarını anlatıyorlar. Öyleyse buna rahatlıkla evet diyebiliriz. İki, Enver Paşa ile Mustafa Kemal arasında hatta daha harp okulu sınıflarından, askeri öğrencilik dönemlerinden başlayan karşılıklı bir çekememezlik, karşılıklı bir kıskançlık var mı? Bunu da aynı şekilde çok fazla kaynak sayesinde böyle olduğunu biliyoruz. Peki <clears throat> yani şimdi o hırsına bakarak, birbirlerini sevmiyor olmalarına bakarak birilerinin gidip Enver Paşa'ya Mustafa Kemal hakkında bir şeyler söylemiş olması, yani aleyhinde bir şeyler söylemiş olması, Enver Paşa'nın da bunun üzerine rahmetli Mısıroğlu Üstad'ın naklettiği şekilde bir yorumda bulunmuş olması. Şimdi bu bağlamda hayatın ve tarihin doğal akışına uyumlu mu? Uyumlu. Öyleyse bu takdirde bu olayın doğru olma ihtimalinin uydurma olma ihtimalinden daha güçlü olduğunu şimdilik söyleyebiliriz. Tekrar ediyorum. Ben kitaplarda olduğundan söz edilen o vesika, tırnak içinde ayrı bir konu belirttik. Vesikaları şu an ezberden hatırlamıyorum. Ama mesela diyelim ki Murat Bardakçı'nın kitabındaki vesika hakikaten çok böyle işi bitirecek cinsten bir vesikadır. Farz edelim ki. Bu takdirde şu ana kadar söylediklerimin hepsini geri alırım.